Merhaba.
Hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok güzel bir e, gecedeyiz, gündeyiz. E, albüm tanıtımı, single.
Evet.
Biraz bahsedelim. Bezalim adında bir şarkı.
Vallahi çok değerli oyuncu arkadaşım Halil İbrahim Ceyhan'ın imzasını taşıyor. Ben şarkıyı çok beğendim. Dinleyen herkes çok beğendi. Umarım siz de, izleyenlerimiz de çok beğenecek. Öyle ümit ediyorum. Kısmetse on dokuz Nisan Cuma günü tüm dijital platformda olacak. Öyle ümit ediyoruz.
E, Halil İbrahim Bey de hem sahnede hem e, televizyonda, siz de sanki yarışıyor gibisiniz. Yani bunun maşallah diyelim.
Vallahi <laughs> estağfurullah. Çok benzer yönümüz var Halil'le. Halil normal şartlarda işte e, Emanet dizisinde tanıştık onunla. Emanet'e ben kötü adam lazımdı. Ben geleyim mi dedim. Hemen aldılar sağ olsunlar. Çok <laughs> severim kötü rollerde oynamayı. Halil'i dizide öldüren ama gerçek hayatta da çok iyi dostum olan bir şarkısıyla yeniden doğmuş olacağız inşallah.
Zalim şarkısı neyi anlatıyor? Sözleri nasıl yani? Bir isyan mı var?
Yani aslına bakarsanız bunu daha çok Halil'e sormak lazım ama şunu söyleyebilirim. Yaşanmış e, buruk bir sevgiyi, bir ilişkiyi anlatıyor. E, zaten bu sözlerin biraz günümüz dilinde anlatılacak olursa biraz arabesk tarafı da böyle. Biraz vefasızlığa e, ismi gibi bezalim vurgu yapan bir eser oldu.
Bu single galiba, öyle mi?
Single ama e, yine yazın çok değer, güzel, popüler bir şarkımız var.
Devam.
Club'larda çalacak bir club şarkımız var. İnşallah onu da takdim edeceğiz.
Yaz sezonu nasıl geçecek konserler e, şeyler?
Yurt dışından konser teklifleri alıyorum. Zaten ben bu işi yurt dışında da yapıyorum. Kısmetse Türkiye'nin birçok ilini, ilçesini dolaşmayı ümit ediyoruz. Böyle e, bu konuda referansları olan dostlarımız var.
Yurt dışını soracağız. Bir Rusya'da diziniz vardı. Devamı gelecekmiş. Oradan biraz bahsedebilir misiniz?
Rusya'daki savaş biterse inşallah <laughs> gelecek de.
Evet, sizi etkiledi mi? Nasıl oldu?
Şöyle bir şey var. Şimdi benim e, Vostok Zapad, Doğu Batı denen bir dizide başrol oynadım orada. O dizide e, bir Türk doktoru canlandırıyordum. İki sezon başrol oynadım. kırk sekiz bölüm oynadım orada. E, araya Ukrayna-Rusya savaşı girince biraz ara verdik. İnşallah savaşlar da sona ererse ben o diziye devam edeceğim üçüncü sezon.
Nasıl bir, orada sürekli kalıyor muydunuz yoksa gidip gelip oradaki biraz yaşantınızdan bahsedelim. E, neler yapıyordunuz?
Oradaki yaşantım şu, Rusya'daki e, eğer yemeklerden bahsedeceksek adaptasyonum, ben üç ay boyunca orada kaldım. Borş çorbası çok güzel, size tavsiye <laughs> ederim eğer giderseniz bir gün Rusya'ya. E, koşulları da aslına bakarsanız kültürel olarak da çok uzak olmadığımız alanlar var. Orada da çok Türk yaşıyor. Çok yabancılık çekmedim açıkçası.
E, şimdi başka dizi, e, sinema, film projeleri var.
Var. Şimdi ben Emanet'te oynuyorum. Hala yayınlanıyor bu arada. Ee, Siccin serisini bilirsiniz. Siccin korku filmleri üç, dört, altıda yer almıştım.
Biliyorum.
Alper Mesci'nin imzasıyla muhteşem bir bölüm geliyor. Siccin yedi, on dört Haziran'da tüm sinemalarda olacak kısmetse.
E, şimdi Emanet'te bir e, sorunlu bir karakter oynuyordunuz. Siccin'de böyle biraz kötü karakteri.
Evet. Ev hanımlarının nefret ettiği bir karakteri canlandırıyorum.
Neden özellikle size bir?
Özellikle beyefendinin annesi hiç sevmiyormuş, onu öğrendim.
Yani
Şimdi e, oynadığımız e, dizide biliyorsunuz e, kıymetli dostum Halil İbrahim Kırımlı'yı oynuyordu. Yaman Kırımlı diye sağlam bir karakteri oynuyordu. Dediler ki arkadaşla ilgili bir maruzatı olan bir kötünün oynaması <laughs> gerekiyor dediler. Beni seçtiler sağ olsunlar. Çok iyi canlandırdığımı beyefendi de ifade etti.
Evet.
Annesi o yüzden benden nefret ediyormuş. Arkadaşı da çekersem niye nefret ettiğini <laughs> daha iyi anlayacak.
Şeyi soracağım aslında. E, Halil İbrahim Ceyhan'ı diziden e, hani bi- bitirdiniz yani dizide bir emekli ettiniz.
Ben gönderdim, evet. Emek. <laughs> Ali evet.
Nasıl tepkiler aldın sosyal medyada? İbrahim Bey'i çok fanları var diye biliyoruz sosyal medyada özellikle.
Yani çok güzel sözlerle karşıladılar beni sağ olsunlar. Halil İbrahim'le olan dostluğumuz bazı şeyleri biraz sildi açıkçası. Çok ciddi taraftarı var çünkü Halil İbrahim'in.
Evet.
Ama onu e, emanetten alıp kirli sepetine pasladık hayırlısıyla. İnşallah onu önü açık. Çok çok beğendiğim bir dostum, arkadaşım Halil İbrahim.
Hala tepkiler geliyor mu buna rağmen?
Yok, iyi ki de <laughs> yok, iyi ki de gönderdim falan diyen var ama e, tabii ki tepkili olanların artık tepkisi bitti.
E, ilkinde bayağı sıkıntılıydı.
Çünkü dostluğumuz bu şarkıyla da taçlanmış olacak zaten.
peki sürekli böyle kötü karakterler e, sinemada diyelim yani e, gelmesini siz istemiyorum diyor musunuz ya da ne yapalım buna, buna mı yatkınım diyorsunuz?
Hı hı. Ya hocam açıkçası bu bazı durumlar bizim ülkemize has. Bir karakteri oynuyorsanız ya hep o karakterle ilgili teklifler geliyor ya da bizim toplumumuz çok duygusal bağ kuruyor oyuncuyla. Dolayısıyla ben olaya böyle bakmıyorum. Yani Rusya'da oynadığım dizideki karakter çok iyi bir adamdı. Muhteşem Yüzyıl'da oynadığım karakter yine sert bir adamdı. Ben hikayesi olan kötüleri daha çok seviyorum açıkçası. Çok iyi karton iyilerden. Bence kötü roller gelmeye devam edebilir. Bir sakıncası yok.
Aynı zamanda eğitmensiniz diye biliyoruz değil mi?
Aynı zamanda musiki hocasıyım ben. Türk Sanat Müziği sanatçısıyım. Her Renk Müzik Topluluğu diye bir topluluğum var. Onları eğitiyorum. Yanında konserim var. on sekiz e, Nisan'a tekabül ediyor.
Kirli Sepeti'ni izliyor musunuz? Oradaki oyunculuğu nasıl buluyorsunuz?
Ben e, açıkçası Halil İbrahim için baktım. Yaman Kırımlı gibi sert bir adamdan sonra hakikaten oyunculuğunu bir dostu olarak takdir etmek haddim olmasa da çok beğendiğimi ifade etmek istiyorum. Çok güzel bir iş ama Halil'in kendini e, ifade etme biçimi ve hem müzikteki başarısı hem de ekrandaki duruşunu çok beğeniyorum.
Sürekli orada aşk yakıştırmaları oluyor.
<laughs> Ya, ya.
E, oyuncu arkadaşıyla ilgili. Nasıl, özel hayatında nasıl birisi Halil İbrahim?
Ya Halil öyle, şöyle söyleyeyim, cana yakın bir dostumuz. Ee, çok dürüst, çok düzgün bir adam. Çok iyi yetişmiş bir kardeşim. Dolayısıyla oradaki yakıştırmalar yapılacaktır çünkü yakışıklı adam. Bir önceki dizide biliyorsunuz başka karakterlerle ilgili de yakıştırmalar, hala onların fanları bana yazıyor. Ne oldu Halil, yoksa onu aldattı mı falan. O kadar <laughs> o kadar bağ kuruyorlar ki normal hayatta sanki diziden çıkıp aynı şeyi devam ettiriyoruz falan zannediyoruz yani.
Siz neler yapıyorsunuz yani özel Siz de yani Halil Bey'den
Yalnızım ben, yalnızlığımı seviyorum. <laughs>
ondan aşağı fazlanız var diyebiliriz yani.
Estağfurullah, estağfurullah. Yani ben ne yapıyorum? Genelde evde <laughs> takılıyorum diye bağlıyorum. Abi ben ben e, özel hayatımı biraz kendime özel yaşıyorum. Çok fazla dışarı çıkmayı, gece hayatını sevmiyorum açık konuşmak gerekirse. E, yıllarca sahneye çıkmış, şarkı söylemiş, yurt dışında da işler yapmış biri olarak ben evdeki huzuru seviyorum. Kendi dünyamı yaşıyorum açıkçası yani.
Son olarak bir dahaki şarkınız ne olacak? Yine Halil Bey'den mi yoksa kendi şarkınız mı?
Bir dahaki şarkı çok sevdiğim bir Türk sanat müziği sanatçısı abimin, baba gibi adam Zekai Tunca'nın şarkısı. Ama onu biraz deforme ettim. Club şarkısı yaptım. Şarkının adı Tanrım. Onun olmaya hakkım yok, sevda yolum taşla dolu. Yok mu bunun orta yolu Tanrım diye çok güzel bir şarkı.
O efsane şarkı.
Sen bilirsin abi.
Evet.
Valide de bilir kesin.
Ö- Yok başka yani sorulacak. Yani yeni albümünüz hayırlı olsun, yeni şarkınız.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
Biz de birazdan dinleyeceğiz ilk kez. Hayırlı olur inşallah.
Beğeneceğinizi umuyorum. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun. Çok sağ olun.
Sağ olun, eksik olun. Beni de hayranım yapacak. Gizem bizi çeksene.
Biraları sen...
Aman efendim kimleri görüyorum. Ne yapıyor? Merhaba. Ben de çok merhaba. Merhaba, hoş geldiniz. Düğün sahibi gibi oğlum, baksana abi. Vay kardeşim. İçeride her şey.